Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sunar.
Değerli izleyenler, reklamların ardından konuk bölümüyle devam ediyoruz. Son bölümümüz. Bu bölümde bir turizm şirketinin yetkilisi Beytullah Gemici bizlerle birlikte olacak efendim. Turizm sezonunu konuşacağız. Pandemi sonrasında durum ne? Otellerimizdeki rezervasyonlar, uçuşlar, Ordu turizmini konuşacağız diyelim ve konuğumuza dönelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tabii 2 yıllık bir sürecin ardından çok şükür ki artık yaz mevsiminde çok daha rahat olacağız.
Doğru.
Artık maskeden, mesafeden kurtulduk. Ve tabii pandemi süreci en çok da turizm sektörünü etkilemişti. Pandemiyle birlikte Ordu'nun turist sayısında da çok ciddi düşüş yaşanmıştı. Uçaklar, uçuşlar gerçekleştirilememişti. Artık çok şükür ki eski normallerimize dönüyoruz ve bununla birlikte Ordu turizmi nasıl etkilendi, şu anki durum nedir, ilgi nasıl Ordu'ya?
Şimdi Ordu turizmi geçen sene pandemiden dolayı etkilenmişti. İşte Orta Doğu ülkelerinden gelişler yok denilecek kadar azdı. İşte bizim tabirimizde gurbetçi dediğimiz kesimler gelmişlerdi. Geçen sene sakin geçmişti bayağı. Ama bu sene uçaklar inşallah dolacak. Daha inmedi uçaklar. 15 Haziran'dan sonra doluluğu göreceğiz tekrardan.
Evet, charter seferlerde 15 Haziran'da başlıyor değil mi?
Evet. Aynen. Aynen doğrudur.
Hı hı. Özellikle de tabii Körfez ülkelerinden çok ciddi bir ilginin olması bekleniyor.
Doğru.
Çünkü pandemi öncesinde hep böyle sahilde de, turistik alanlarda da hep onları görüyorduk zaten. Artık yine görmeye başlayacağız.
İnşallah. <laughs> Yani.
Evet, haftada bir kez mi düzenlenecek bu seferler?
Evet. Bir defa düzenlenecek. Almanya ayağı ve Avusturya'dan gelecek. 5 şehirden gelecek Almanya'dan her hafta. Haftada bir seferi koyacak. İşte Düsseldorf, Hamburg, Salzburg'dan, Avusturya Salzburg'dan gelecek. Frankfurt'tan gelecek. Münih. Bu şekilde seferler olacak. İnşallah uçaklar da dolu gelir.
Evet, yurt dışı seferleri çok önemli. Yabancı turistlerin oraya gelmesi için hep böyle bir ara çok gündeme gelmişti.
Tabii tabii. Tabii.
Çok şükür ki bu talep karşılanmış olacak böylelikle.
İnşallah <laughs> diyelim. Yani inşallah bereketli bir yaz geçiririz diyor, derim. Çünkü zor bir 2 yıl geçirdik.
Hı hı.
Maskeydi, işte mesafeydi. İnsanların seyahat etme olasılığı çok azdı. Ama İnşallah bu sene her şey normale döner.
Hı hı.
Doluluklar otellerde, şehir otellerimizde doluluklar iyi olur. Caddelerimiz dolar. Herkes bunu bekliyor yani. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet, şu an.
Ordu sokaklarında.
Bu yıl için gerçekten büyük bir beklenti var. İnşallah da bu beklenti gerçekleşir diyelim. Şu an için turların ilgisi nasıl Ordu'ya?
İşte Ordu'ya turların hep şu konuşuluyordu. İşte Ordu'dan geçiliyor turlar, işte uğramıyor, bir Boztepe'ye çıkıyor. Hep bu konular konuşuluyordu. Son zamanlarda Perşembe Yaylası'na çıkmaya başladı turlar. Yine hani bir şeyimiz yok yani. Hani yine transit olarak geçiyorlar. Yine bir konaklama ve transit ve Boztepe. Son zamanlarda ama Aybastı Yaylası'na bir rağbet var. Yani il dışından gelenler, yani yerel tur firmaları diyeyim, İstanbul'dan, Ankara'dan gelen firmalar Aybastı Perşembe Yaylası'na çıkmaktalar. Tabii o da şöyle açıklayabiliriz. Ulaşım, yani insanlar kolay ulaşım sağlamak istiyor. Yani bir Çambaşı'mızda yıllardan beri bir ulaşım sıkıntımız var doğal olarak. Ondan dolayı da rahat bir ulaşım yolu olursa insanlar daha rahat çıkar. Herkes biliyor nerede ne olduğunu. Teknoloji çağında yaşıyoruz doğal olarak. Sıkıntımız ulaşım. Yani Ordu turizmi açısından en büyük sıkıntı ulaşım diyebiliriz.
Önce altyapı sorununu bir çözmemiz lazım.
Tabii.
Bu ulaşım sıkıntısını ortadan kaldırmamız lazım. Tabii bununla ilgili çalışmalar da yapılıyor Çambaşı yolunda. Şu anda çalışmalar sürüyor.
Tabii.
Aslında Aybastı Perşembe Yaylası da yakın değil, uzak.
Uzak ama ulaşımı daha iyi, yolu daha iyi, yollar daha iyi olduğu için yani büyük otobüsler çıkabiliyor.
Yollar daha iyi olduğu için.
Ama örnek veriyorum bir Çambaşı Yaylası'na büyük otobüs çıkması sıkıntı.
Evet.
Yani daha küçük araçlarla çıkılıyor. Ondan dolayı yani il dışından gelen yerel firmalar daha çok Perşembe ile Aybastı Yaylası'nı tercih ediyorlar. Bir de yolun üzerinde Gaga Gölü var. Orayı da pornik olarak gösterip Perşembe Aybastı Yaylası'na çıkıp oradan aşağı geri geliyorlar. Boztepe'ye çıkıp Boztepe'den aradan tekrardan Giresun ya da Trabzon'a doğru seyir alıyorlar.
İşte bu biraz Ordu için kötü bir durum, olumsuz bir durum.
Tabii.
Çünkü birçok doğal güzelliğimiz var sayamayacağımız kadar. Şelalelerimiz var.
Tabii.
Bunların hepsini aslında bizim turistlere göstermemiz, tanıtmamız lazım ama maalesef ki çok sadece bir günlerini, belki en fazla iki günlerini ayırıp Ordu'dan ayrılıyorlar. Diğer Doğu Karadeniz şehirlerine gidiyorlar.
Tabii.
Bunun nasıl önüne geçebiliriz? Neler yapılması lazım bu noktada?
Ya başta da söyledim. Önceliğimiz işte ulaşım. Yani zaten teknoloji çağında yaşıyoruz. İnsanlar her şeyi biliyorlar. Yani bizden daha iyi bilen biliyorlar hatta öyle söyleyeyim. Yani il dışında yaşayan, işte Ankara olsun, büyük şehirlerde yaşayan insanlar daha iyi biliyorlar. Ama insanlar şöyle Gittiklerinde tekrardan geri gelmiyorlar. Hani bir tekrardan aynı şekilde bir Uzungöl'ü hep Uzungöl söylüyoruz. İnsanlar 3 defa 4 defa gidebiliyor ama bizde bir defa Çambaşı'na gittim mi tekrardan gitme şeyi olmuyor. Olasılığı olmuyor. Hatta benim bir sözüm var. Önce kendi insanımız giderse, hani sürekli giderse dışarıdan insan da gider. Yani biz gitmediğimiz sürece biz niye gitmiyoruz? Bunu kendimize sorduğumuzda çünkü ulaşım yok, yol yok. Doğal olarak da insanlar gitmek istemiyor. Farklı destinasyonlara gidiyor. Örnek veriyorum, en yakın Gümbet'e gidiyor. Veya Aybastı'ya gidiyor. Perşembe Aybastı Yaylası'na gidiyor. Veya Trabzon'da Uzungöl, Rize'de Ayder'e gidiyor. Çünkü ulaşımı daha kolay, daha rahat. Birinci sıkıntımız bu. İkinci sıkıntımız tesis. Tesis anlamında sıkıntılarımız var. Son zamanlarda yatırımlar var. Ama tesis yaptıktan sonra ulaşım olmayınca, altyapı olmayınca doğal olarak kimse gitmez. Yani yine tesis boş kalmış olur. Yani sıkıntımız yani ulaşım bence Ordu'nun, turizmin en büyük sıkıntısı ulaşım. Ondan sonra tesisleşme. Yani şey değil yani zamanla her şey oturur yerine ama ulaşım olmadı mı oturmaz.
Evet. Peki şu anda otellerdeki durum nasıl? Rezervasyonlar nasıl?
Ordu içi mi?
Ordu için.
Ordu içi arkadaşlar yani şöyle şu an hani gelecekte doluluk oranının yüksek olduğunu söylüyorlar. Hani otelci arkadaşlar yaz döneminde dolu geçireceklerini söylüyorlar şu anda.
Evet, çünkü pandemi öncesinde de böyle zaman zaman yaz dönemlerinde bakıyorduk.
Tabii.
Hep %100 doluluk oranına ulaşıyordu otellerimiz.
Doğru.
Tabii burada yatak kapasitesini artırmak da çok önemli.
Tabii.
Hep turistler işte gelsinler, konaklasınlar, bir hafta boyunca Ordu'da kalsınlar, her gün farklı yerleri görsünler, gezsinler diyoruz ama bizim konaklama tesislerimiz de çok önemli.
Ya tabii önemli ama şöyle de bir şey var. Şimdi büyük yatırımlar yapılıyor, oteller yapılıyor ama sadece 3 ay içerisinde oteller %100 doluluk oranıyla hani yılı çıkartamaz. Yani kalan 9 ayı otel kaldıramaz. Bu 9 ay, yani 12 ayı yayılırsa bu doluluk oranı yani %80'lerin üzerine, %70'lerin üzerine çıkarsa yani yatırımcı da hani gelir yatırım yapar. Tesisleşme daha fazla oluşur. Hani 3 ay için hani tesisleşme bu anlamda biraz yani %100 doldurduk, 9 ay ne yapacağız? Yani tesis, hani otelci arkadaşların öyle bir sıkıntısı var. Yani 12 aya yayamadıklarından yani doluluk oranını onların öyle bir sıkıntısı var. Öyle konuşuluyor.
Hı hı.
İnşallah olur. Yani bu ileriki dönemlerde.
İnşallah diyelim. Tabii Ordu Giresun Havalimanı'nın kurulmasıyla beraber aslında biz turizmde çok daha iyi noktalara geldik.
Tabii.
Ulaşım çok önemli dediğiniz gibi ama işte biraz yollarımız da bu altyapı sorunu da çözülürse hepsi halledilir zamanla, ihtiyaç doğrultusunda diyelim. Tabii gelen turistler önce nasıl karşılanıyor Ordu'da? İşte Aybastı Perşembe Yaylası'na gittiklerini söylediniz. Mesela orada zamanlarını nasıl geçiriyorlar?
Şimdi genellikle şöyle söyleyeyim. İki gruba ayırabiliriz bu şey, hatta üçe ayıralım. Yerli ve yabancı diyelim. Zaten yabancı il dışından şeyle geliyor. Ya kendisi kendi içinde hatta gruplara ayıralım. Kendisi ya bireysel geliyor. Havalimanında kendisi araç kiralıyor. Kendisi bireysel olarak geziyor. İkinci olarak da ya da bir tur operatörüyle anlaşıp işte tura çıkıyor. Kültür turuna çıkıyor. Genellikle uçaklı turlar da oluyor. Kültür turlarının sadece akla şey geliyor. Kültür turu deyince otobüs geliyor ama son zamanlarda son 3-4 seneden beri İstanbul, Ankara çıkışlı kültür turları uçaklı da var Karadeniz'e. Yurt içini bu şekilde ayırabiliriz. Yurt dışında şimdi bizim bildiğimiz bir körfez ülkelerinden gelenler var. Körfez ülkelerinden gelenler daha çok her şeyini burada bir seyahat acentası ya da bir tur operatörü ayarlıyor. İşte genellikle onlar bizim toplu şekilde değil de daha çok bildiğimiz transporter tarzı minibüslerle seyahat ediyor. Daha kalabalık oluyor, ailecek geliyorlar.
Evet.
Onlar rehberler eşliğinde gezdiriliyor. Yani bireysel olarak. İkinci olarak da bizim gurbetçi dediğimiz, onlar da bir turist aslında. Onlar da genellikle bireysel ya da eş dost aracılığıyla gezen grup var. Yani öyle söyleyebilirim.
Hı hı. Bizim de bir Dubai'den misafirimiz gelmişti böyle. Kendileri bireysel olarak geliyorlar. İşte taksiyle Ordu'nun birçok noktasını geziyorlar.
Tabii.
Yöresel yiyeceklerini tadıyorlar, alışverişlerini yapıyorlar. Hatta çevre illere de gidiyorlar. Amasya'ya falan da gidiyorlar.
Doğru.
Çok güzel dop dolu bir hafta geçiriyorlar aslında. Bu şekilde bireysel olarak gelen de çok yani hani sadece şirketler üzerinden değil.
Doğru.
Bunları da çok göreceğiz, karşılaşacağız. Bir de alışıyorlar.
Tabii.
Mesela yine gelmek istiyorlar. Aynı lokasyonları yine görmek istiyorlar.
Doğru.
Bizim oralar çok sıcak tabii. Biz burada rahatlıyoruz, serinliyoruz diye.
<laughs>
O yüzden Karadeniz'e çok yoğun bir ilgi var.
Doğru. Ya Allah'ın verdiği bir nimet var, yeşillik var, doğa var.
Evet. Seviyorlar yaylalarımızı.
<laughs> Aynen.
Yöresel yiyeceklerimizi çok seviyorlar mesela.
Tabii. Ya bir de o şeye not düşelim. Biz pazarlamamızı da iyi yapamıyoruz. Yani pazarlayamıyoruz, satamıyoruz kendimizi.
Hı hı.
Hani bizim de öyle bir sıkıntımız var yine.
Evet.
Yani ürünümüzü, yerel ürünlerimizi pazarlayamıyoruz, satamıyoruz. İnsanlar pancar çorbasının hala Trabzon'a <laughs> ait olduğunu biliyor mesela, öyle söyleyeyim. Yani Karalahana diye geçiyor il dışında. Biz bunları, ürünlerimizi pazarlayamıyoruz. Sıkıntı. Yani biz sıkıntımız böyle yani pazarlama, ulaşım. Yani bunları sayabiliriz sırayla.
Hı hı. Kesinlikle. Ekoturizm mesela çok önemli.
Tabii.
İnsanlar işte doğayla iç içe zaman geçirmek, işte meyveleri kendileri dalından toplamak, işte organik yumurtalar tüketmek gibi işte organik, tamamen organik ürünlerle beslenip güzel bir tatil yapmak da istiyorlar. Ekoturizme de ilgi yoğundur sanırım.
Fas'ta hatta köyün ismini unuttum ama şu an aklımda, hatta Fas'ta yapıyorlardı. Uzun yıllardan beri de hani 10 seneye yakın ekoturizmle uğraşan bir köyümüz var. Bayağı uğraşıyorlar o konuda. İşte Küçük köy evleri yapıp, işte köy pazarı yapıp, işte doğal yumurtası, işte yoğurdu bu şekilde pazarlayanlar da var.
Hı hı.
Yani Fatsa'da bir köyümüz yapıyor bu işi. Bildiğim kadarıyla da Yokuşdibi, Çambaşı, Kabadüz oralarda yol kenarları doluyor. Yani biraz yani şöyle söyleyeyim, zaman, yatırım, ya, ekoturizm bile artık şu anda hani bizim annelerimiz, babaannelerimizin hani hazırladığı pancarı artık şey bile hani çağımızın şey olduğu global artık pazarlamamız lazım bu ürünlerimizi. Hani paketlememiz lazım. Yani dışarıda değil de daha çok daha orijinal paketlenip satılması lazım. Daha konsept mağazalar yapılması lazım. Hani yol üzerlerinde vesairelerde ama zaman alması lazım.
Hı hı.
Tabii yeni yeni öğreniyoruz.
Evet, yeni yeni.
Yani emekleyen çocuk gibiyiz, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Pandeminin ardından iç turizm nasıl Ordu içinde? İnsanlar biraz daha böyle bu sürecin ardından gezmek, işte dışarıda doğada zaman geçirmek istiyorlar. Ordu içindeki bu hareketlilik nasıl?
Şimdi Ordu içinde, il dışına çıkmak isteyenler son zamanlarda fiyatların, otel fiyatlarının yükselmesinden dolayı insanlar son 1-2 aydan beri yurt dışı turlarına daha çok rağbet gösteriyorlar. Yurt dışı otellerinde ortalama bir ailenin gidiş dönüşü 25-30 bin liraya geliyor en düşük. 5 günlük bir tatil yapması. Daha çok insanlar şu anda bir yurt dışı turları ve kültür turları daha çok yöneliyor. Yurt dışı turları zaten yurt dışı otellerle aşağı yukarı aynı ücretleri bulduğu için insanlar hani tercihlerini yurt dışı turlarını kullanıyorlar. Hatta biz bu ay için yaptığımız satışlarda ilk defa yurt içi otelleri geçti yurt dışı turları satış anlamında.
Hı hı. Bu arada sohbetimize çok küçük bir ara verelim. Kahramanmaraş'tan minik bir hayranımız bizi izliyormuş. Selamlarımızı iletiyoruz. Bize WhatsApp ihbar hattımızdan ulaşmış. Çok teşekkür ediyoruz. Kahramanmaraş'taki vatandaşlarımıza da buradan selamlarımızı gönderelim. Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'nin her yerinden, yurt dışından izlenmeye devam ediyoruz diyelim. Ve devam edelim. Evet, tabii çok güzel bir sezon geçirilmesi bekleniyor. Şimdi tabii Haziran ayındayız.
Tabii.
Daha yeni yeni başlıyor şehirde hareketlilik. Muhtemelen bu ay sonunda daha da bu hareketliliği görmeye başlayacağız.
Tabii.
Bir de gurbetçilerimiz de gelecek.
Tabii.
Önümüzde bir hasat sezonu da var. Hasat öncesinde genelde gelir gurbetçiler, gezmeye başlarlar.
Doğru.
O yüzden hareketlilik daha da artacak diyelim. Ve devam edelim. Biletler ne durumda peki?
Şu an <laughs> en düşüğü 700 liradan başlıyor.
Uçak biletleri.
700 TL'den başlıyor.
Bu da biraz etkiliyor değil mi sezonu?
Tabii, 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 tabii. Hani fiyatta her şeyi etkiliyor. Ya, tabii ki bu şöyle söyleyeyim. Arz talep ilişkisi bir zaman sonra hani insanlar fiyatlara alışacak. Eskiden işte 100 TL, 50 TL seyahat yapılıyordu. İstanbul'a gidiliyordu, Ankara'ya gidiliyordu. Şu an en uygun Ankara bileti 700 TL'den başlamakta. İstanbul'da 700 ile 1500 arasında değişmekte fiyatları şu anda.
Yani İstanbul'un genel olarak şey olarak.
Evet, fiyatlar bu kadar artınca tabii insanlar da biraz düşünüyorlar. Tabii gelmek zorunda olan zaten geliyor hasat için, işi için gelecek olanlar her türlü gelmek zorundalar ama sadece gezmek için ya da küçük bir tatil yapayım diyenlerin sayısı azalmıştır mutlaka.
Geliyor. Tabii. Ya şöyle son zamanlarda tatil eskiden lükstü. Son zamanlarda insanlar artık tatil ihtiyaç oldu. İnsanlar artık ilk tatilden kısıyordu bir şey olduğu zaman vesaire ekonomik anlamda vesaire. İnsanlar artık son zamanlarda tatillerinden de kısmamakta. Artık tatil bir ihtiyaç olarak görüyorlar. Hani farklı bir rotasyona veya destinasyona gitmek istediklerinde. Tabii ki etkisi oldu ekonomik sıkıntılardan dolayı. Tabii ki şöyle söyleyeyim. 100 kişi gidiyorsa geçen sene örnek veriyorum daha önce de pandemiden önce 100 kişi gidiyorsa şu an hani 70 kişiye düştü, 50 kişiye düştü. Tabii o düşüş var ama ya insanlar yine gitmek istediği şeye gidebiliyor. Çünkü hava yolları olsun, tur firmaları olsun, taksit seçenekleri var. Yani insan eskiden şeydi, ver parayı al bileti, ver parayı al turu. Artık o şeyler bitti artık. Yani tur firmaları olsun, hava yolları olsun, taksit seçenekleri var kredi kartlarına ya da şöyle bir bizim kendi firmamızın yaptığı bir olay var. Mesela yurt içi otellerinde veya yurt dışı turlarında %25'ini şimdi ödeyin, geri kalanını son 3 gün kala ödeyin. Taksit seçenekleri var. Yurt dışı turlarında %50'sini şimdi ödeyin, geri kalanını son 3 gün kala ödeyin. Kampanya, yani hava yolları ve tur firmaları da artık onlar da kampanyalar yapmaya başladı. Hani ödeme seçenekleri anlamında. İnsanlar bu kampanyaları kullanıp da artık yine seyahat ediyorlar. Yani hiç etmiyorlar desek yalan olmuş olur.
Evet, çünkü çok bunaldık 2 yıl içinde.
Tabii. <laughs>
O yüzden artık insanlar tatillerini yapmak istiyorlar diyelim. Bir de tabii şunu da soralım. Mesela bizi il dışından izleyenler de var. Ordu'yu merak edenler, Ordu'ya gelmek isteyenler var. Tabii biraz Kuzey Yıldızı dizisinin etkisi oldu tanıtımda.
Tabii.
Şimdi yine Aşk Çağırırsan Gelir filmi vizyonda, yine Ordu'nun doğa güzellikleri orada da filmde de yer aldı.
Çok etkisi oldu.
Bu filmleri, dizileri izleyip Ordu'ya gelmek isteyen de oluyor mu? Mesela siz bununla karşılaşıyor musunuz?
Tabii ki tabii ki. Yani şöyle söyleyeyim. Ya, bir pazar ürünü yani pazarlıyor. Yani bizim belki milyon dolarlar dökülüp o mekanları göstermemize, reklam firmalarına vesaire yapmamız gerekiyor. Onlar bize ücretsiz olarak sunuyor. Yani insanlar televizyonda izliyor, merak edip gelenler var. Özellikle Kuzey Yıldızı'nda mesela küçük misafirlerimiz çok merak ediyordu. Mesela Çambaşı'nda olsun o evde ondan o setin çekildiği yani dizinin çekildiği evi merak edip küçük giden misafirlerimiz çok vardı. Çok soruyorlardı işte nerede nerede diye. Yani tabii ki etkisi oluyor. Daha fazla olursa daha iyi olur. Yani şöyle söyleyeyim. Trabzon'da eskiden 4 defa 4 iki dizisi oluyordu. İki filmi oluyordu her yıl. Hala da olmaya devam ediyor Trabzon bölgesinde.
Evet.
Reklam yani bu artısı eksisi olmaz, artısı olur. Yani keşke bu sene de bir dizi çekilseydi.
İnşallah olur. Devamı gelir diyelim.
İnşallah diye. İnşallah.
Bu arada şimdi tabii biz il dışından gelecek olanlar için Ordu'yu konuşuyoruz.
Tabii.
Durumu, otellerdeki durumu sorduk, biletleri sorduk ama bir de burada yaşayıp da il dışına gitmek isteyenler için turlar var mı mesela? Bir tur programı hazır mı önümüzdeki aylar için?
Tabii ki bizim, yani ben kendim firmam için bizim Kuzey Ege turumuz var. Kapadokya turumuz var. Güneydoğu turlarımız var. Yani, bir de bizde şöyle, bizim bir programlarımız her hafta sonu oluyor.
Hangi tarihlerde düzenleniyor?
Ya biz 12 kişiyi bulduk, 12 kişi de biz hareket ediyoruz. Zaten Kuzey Ege turumuz bizim uçakta. İstanbul'a götürüyoruz. İstanbul'dan oradan alıp gezdirip tekrardan İstanbul Sabiha Gökçen'den geri getiriyoruz. Kapadokya turumuz karayoluyla, Güneydoğu turumuz da karayoluyla aynı şekilde.
Hı hı.
Yani başka günübirlik turlarımız oluyor genellikle, işte Sinop, Trabzon, o tarz bölgelere turlarımız oluyor.
Hı hı. Evet, yaz dönemini bu şekilde vatandaşlar gezerek, tur programlarına katılarak geçirebilirler diyelim ve toparlayalım. Son olarak neler söylersiniz?
Ya genel inşallah 2 yılın sonunda güzel bir sezon geçiririz, güzel bir yıl geçiririz herkes açısından. Yani turizm artık bacası olmayan sanayi şehri. Yani sokaklarda insanlar artık, esnaflar dahil artık bekliyor, gurbetçimizi bekliyor. Kuzey Körfez ülkelerindeki ülkelerden gelecek turistleri beklemekte. Yerli turistleri beklemekte doğal olarak. İnşallah güzel bir yıl geçiririz. Herkes için güzel bir sezon olur, yaz sezonu. Çünkü yani sadece turizm sektöründeki otelci, seyahat acentacı ya da rehberi para kazanmıyor bu işten. Çantacısı da kazanıyor, kuyumcusu da kazanıyor, arabacısı da kazanıyor. Herkes kazanıyor doğal olarak. İnşallah güzel bir yıl geçiririz.
İnşallah beklentimiz bu yönde. Bol bol turist göreceğiz artık dışarıda inşallah diyelim.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, reklamı tabii programı kapatacağız ama öncesinde bir kez daha Kahramanmaraş'a selamlarımızı gönderelim. Minik hayranımız Doğukan Saylavcı Afşin'den bizi izliyormuş, takip ediyormuş. Bir kez daha Kahramanmaraş'a buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletmiş olalım. Efendim veda ediyoruz ama yarın da saatler 8.30'u gösterdiğinde farklı konular ve konuklarla burada olacağız. Yarın da yine gündeme dair güzel sohbet edeceğiz diyelim ve veda edelim efendim. Yarın da mutlaka 8.30'da ekran başında olun. Hoşçakalın.
Dentin Özel Ordu Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi Ekran Gazetesi'ni sundu.